Sivas'ta, Yozgat'ta, Tokat'ta, Haymana'da hak iddia edecek konuşmalar yapıyorlar. Yapıyor, yıllardır yapıyorlar. Yani o o servi de bırakmazlar. Orada verdiğini de bırakmayacak. Eğer eline Allah fırsat vermesin bunlara yani. O dişlenirse onu da bırakmaz. Bir şey soracağım. Hatırlarsın. Ekrem İmamoğlu, Sayın Başkan, vazifesi nedir? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı.
Evet.
Atina'ya gitti. Kim tarafından karşılandı?
Atina Cumhurbaşkanı, Başbakanı.
Başbakan. Başbakan tarafından. Yani Atina Belediye Başkanı değil ya.
Orada bir gazeteci de dedi ki, orada bir gazeteci de dedi ki atalarının toprağına işte gelme. Biz burada savunduk Ekrem İmamoğlu.
Hoş geldin. Çok da. Tabii biz kendisini savunduk tabii. Biz, biz kendisini savunduk.
Biz Ekrem İmamoğlu savunduk. Hadi oradan dedik. Bugün İstanbul Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu atalarının binlerce yıl Atina'da inşa ettiklerini ziyaret etti falan dedi.
Evet.
Biz Ekrem İmamoğlu'nu sağ hadi oradan dedik.
Ne kadar ne kadar ayıp yani. Biz savunduk tabii. Biz savunduk.
Biz savunduk.
Ama Ekrem Bey'den bir ses çıkmadı bununla ilgili.
<clears throat> Çıkmadı.
Üzücü tabii o.
Tamam hadi buna bir şey deme de bize de ki ya sağ olun. Teşekkür ediyorum falan filan de.
En azından bize teşekkür <laughs> ederim.
Bize teşekkür ederim. Evet.
Ya.
Bu, bu peşrevin ardından Gaffar Yakınca şu cümleyi kuralım ve devam edeceğim şimdi.
Ya.
Öyle kritik bir eşikten geçmişiz ki biz. Bak son on yıl. Yani darbe başarılı olsaydı. Değil mi?
Hı.
Darbe başarılı olsaydı ya. Türkiye'nin durumu ne, neydi bugün? Bir gözünün önüne bir getirsene.
İşte bu olacaktı ya. Şu demin konuştuklarımız.
İşte Gezi on yedi yirmi beş şu bu ve bunlar başarılı olsaydı falan.
Ya zaten bunlar olsun diye denediler. Hikaye...
Mavi Vatan neredeydi bana söyler misin?
Sen kara vatanı bulamazsın ki mavi vatan konuşacaksın. Hangi mavi vatan? Biz onun için söylemiyor muyuz yıllardır Turgay Güler? Bu iş Tayyip Erdoğan konusu değil.
Değil.
Bu iş AK Parti M H P konusu değil. Konu o değil. Tayyip Erdoğan bir siyasi lider. Bugün olur, yarın başkası olur. Yani sonsuza dek yaşayan, var olan, her seçimi kazanan bir lider yok ki. Yarın başka birisi çıkar. Bu ayrı bir şey. Yani halk isterse olur, istemezse olmaz. Seçimle geliyor. Konu o değildi. Konu o değildi. Zaten onun için konuyu özellikle masumlaştırmak için öyle yaptılar. Dediler ki burada bir işte bir diktatör var efendim, seçimleri şey yapmıyor, seçimleri kabul ki öyle bir şey de yok burada. Baştan sona yalan.
Evet.
İşte muhal ya da hatta şuna döndüler. Sonra da itiraf ettiler. Ya biz asla sandık yoluyla kazanamayız. Olmaz. Bir halk hareketi lazım. Yani o da sokak hareketi. Sokağa çıkmamız lazım.
P K K da onun.
Başka bir şey yapmamız lazım. P K K da aynısını söylüyor ya. Ayıp ya. İnsan P K K ile aynı lafı konuşur mu? P K K'da diyor sokağa çıkalım diyor. Sen de sokağa çıkalım diyorsun. O zaman bu ülkede niye demokrasi var? Niye sandık var?
Ya şu, şu cümleyi C H P'lerin ağzından duymadın mı?
Onu da itiraf etme noktasına geldiler.
Ee, Muharrem İnce O gece Tayyip Erdoğan'ın kazandığını itiraf ettiği için gözümüzden düştü.
Tabii.
Oysa biz onun kitleleri sokağa dökmesini bekliyorduk falan filan dediler ya.
Tabii. Tabii. Aynen öyle. Bir de bir sürü senaryo yazıldı Turgay Güler, hatırla.
Kaçırdılar.
Adamı kaçırdılar, tehdit ettiler, yok çoluğuna çocuğuna bir şey dediler falan. Muharrem İnce inandıramıyor bunları.
Tabii en son şizofrenisiniz dedi.
Diyor ki kardeşim, tabii en son öyle dedi, şizofrensiniz dedi. En son onu söyledi. Onlardan herhangi biri muvaffak olsaydı, yani ta şeyden başlatıyorum, Gezi hadiselerinden başlatıyorum. O on yedi yirmi beş Aralık, e, efendime söyleyeyim bu MİT tırları hadisesi, e, en sonuna gelip dayandı on beş Temmuz e, şeyi, işgal girişimi.
Hı hı.
Onlardan birisi başarılı olsaydı işte bugün bu konuştuğumuz olacaktı. Ağrı onların olacaktı. Trabzon öbürlerinin olacaktı. Efendim Mardin başka birinin olacaktı.
İstanbul bunu.
Ondan sonra biz burada kendi vatanımızda, kanımızla kazandığımız vatanda bir daha baştan ikinci defa İstiklal Harbi yaşayacaktık. Alırdık onu. Biz o İstiklal Harbi, bu millet onu alırdı evelallah. Ama bedeli büyük olurdu. Hikaye o. Yoksa öyle burada kolay değil, o iş ucuz değil.
İlki de, ilkinin de bedeli büyüktü.
İlkinin de çok büyük bedeli oldu. Sen belini, belin kırılınca nasıl toparlanacaksın? Yani yıllar sürdü Türkiye Cumhuriyeti'nin ayağa kalkması. Yoktan var oldu. E şimdi zaten hikaye biraz da şu, şöyle bakıyorlar. Ya öldüremezsek de gözünü çıkarırız. Hmm. Gözünü çıkaramazsak da gömleğini yırtarız. Öyle bakıyorlar. E gömleğimizi yırtmadılar mı? Bakın o iki bin on üçten bugüne kadar, iki bin on, iki bin on altıya kadar çalışılan tabii o darbe mekaniklerinde tahminen Türkiye'nin iki yüz milyar dolardan fazla zararı oldu.
Ne kaşımız kaldı ne burnumuz kaldı. Ya bir trilyon dolar deniyor. iki bin ondan bugüne terörü tabii.
Orada tabii şeyle hesaplanırsa ekonomik etki olarak doğru bir trilyon dolar.
Ya turist gelmedi Gezi'de.
Tabii.
Tamam, bunların hepsini içine katıyorsun falan.
Tabii tabii.
Terörle mücadele, işte on yedi yirmi beş bilmem ne onun bıraktıkları on beş Temmuz falan topluyorsun, bir trilyon dolara ulaşıyor.
Ya bir trilyon dolara yeni Türkiye kurarsın.
Kurarsın.
Bir, bir ülke daha kurarsın ya.
Bir ülke daha kurarsın.
Evet.
Şimdi kim soykırım yapmış? Öyle bir şey yani böyle gözümüzün önüne öyle bir seriliyor ki mevzu. Tamam. Hiç değişmiyor. Tarih tekerrür ediyor. Fakat biz bugün tarihi canlı yaşadığımız için her şeyi görme fırsatı buluyoruz. Oradaki ayrılıkçı Ermeni çetelerden hezimete uğrayınca orada yaşayan Ermeniler göç etmeye başladı. V T R iki görelim şöyle. Ermenistan'a gidiyor. Yollara düştüler.
Evet.
Terk ediyorlar oraları.
Laçin koridoru burası.
Laçin koridoru. Laçin koridorundan Ermenistan'a gidiyorlar. Ne oldu?
Yüz, yüzlerce araç şu anda orada.
Düşünün. E, orada Karabağ'ın bağımsızlaşması için Azerbaycan ordusu bir harekat başlattı.
Çok sayıda şehit verdi ve Karabağ'ı işgalden kurtardı. Kendi öz topraklarını yeniden bünyesine kattı. Hikaye bu kadar basit.
Çok basit.
Paşinyan da bunu kabul etti. Dünya da bunu kabul etti. Rusya da bunu kabul etti. Konu kapandı. Evet, çok acılar çekildi geçmişte. Ee, bir işgaldi falan. Eyvallah, geçti gitti. Bu Ermeni çeteciler niye kaşındı da bu manzaralara sebep oldu?
Evet. Çok enteresan yani. otuz yıl boyunca süren bir işgal. Yani burası Azerbaycan toprağı. Aslında bu insanlar da Azerbaycan vatandaşı.
Vatandaş.
<laughs> Azerbaycan'ın yurttaşları. Ama tabii yani vahşice yapılan bir işgal. Hani bütün medeni unsurları ortadan kaldıran, insanlığın kültürel birikimini ortadan kaldıran, sekiz yüz binden fazla Azerbaycan Türk'ünün, yüz binden fazla Azerbaycan Kürdünün e, deport edilmesi, topraklarını, yani bir milyon insanın, bir milyon insanın tabii soykırımlar, bunlar hepsi üst üste ve bakın ne oldu?
Tabii. Katledilmeleri, soykırımlar, şunlar bunlar ayrı. Şimdi, şimdi gidiyorlar ya, bunların bir kısmı giderken rahat durmuyor biliyorsun değil mi? Yaktılar, yıktılar, ateşe verdiler.
Evet. İşte yarına kaldı da yanına kalmadı be kardeşim.
Evet.
Yarına kaldı yanına kalmadı. Ama tabii şöyle bir şey var. Şimdi bu insanlar yirmi otuz yıl boyunca bir hülya ile aldatıldılar yani. Ya başkasının toprağı üzerine saadet olur mu kardeşim?
Olmaz.
Başkasının malı üzerine saadet olur mu yani? O bir yerde
Bu savaş, savaş değil bu. Bu iş aynı şey değil ya.
tabii bu işgal.
O, orada işte birkaç, arkandaki birkaç ülke, Fransa, şu bu, Rusya, onların desteğini alarak geldim burada zalimlik yaptın, katliam yaptın.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Ve gidiyorlar. Devam edelim. Ee, dört numaralı V T R'de gidenlerin gidenlerin röportajı var. O ilgili yerden bir, bir versenize. Oku.
Evet, bir de bu gidenlerle konuşmuşlar Turgay.
Evet.
Hansı rayon?
Əsgəran rayon.
Əsgəran rayonunda. E, çoxdan yaşayırsınız orada?
Anadan olmasın.
Hə. Bəs niyə gedirsiniz?
Azərbaycanla
Bəs niyə gedirsiniz?
Nə bilim, gedirik də.
Kim dedi gedin?
Hamı
Kim dedi gedin?
o bilmirəm. Hamı gedir, mən də gedirəm.
əvvəl harda işləmisən? Yəni Azərbaycanlı işləmisən.
Traktorist. Və əlbəttə ki, işləmişdim.
Azərbaycanlılar haqqında nə deyə bilərsən?
Bir tək yaxşılığı.
Bax indi burada gedirsiniz.
Al işte.
Ermənistanda e, harda yaşayırsınız? Bilirsiniz hara gedirsiniz?
Gedəcəyəm Rusya.
Niyə gedirsiniz?
Xanyakara.
Hara gedirsiniz?
Heh, mesela şimdi bu.
Yerevan.
Yerevana gedirsiniz? Hardan gəlirsiniz?
Hardan gəlir? Martuna.
Marta, Xocavənd.
Ha.
Ha? Niyə gedirsiniz?
Ha, bilmirəm.
Qalmaq istəmirsiniz?
Bilmirəm, ne diyeyim.
Bilmirsən?
Mən Azərbaycan dilini bilmirəm. Yaxşı bilmirəm.
Hazırda
Elə bir balaca danış.
Yaxşı bilmirəm.
Yaxşı bilmirsiniz. Hansı səbəbdən tərk edirsiniz regionu? Niyə gedirsiniz?
Nə gedirəm? Gedirəm ermənilərə.
Uşaqlarınız harda qalır?
Uşaqları da ki, Rusiya.
Evet.
Evet, yeter.
Bu
Ne şimdi bu? Bu ne?
Şimdi burada çok ilginç bir şey var bak. Bu bence çok önemli. Özellikle şu ilk konuşan beyefendi.
Birincisi özgürler ve özgürce konuşuyorlar.
Tabii.
Kimse bunlara bir şey yapmıyor.
Kimse kafalarında silah yok.
Muhabir mikrofonu kafasına da vurmuyor.
Yok yok. Hayır zaten
Muhabir, başka şeyler de var. Gülüyorlar, şakalaşıyorlar falan filan.
hayır muhatap olduğu kişi muhabir zaten.
Ve e, Türkçe biliyorlar.
Evet şimdi buna bravo yani. Buna Türkçe konuşuyorlar. Azerbaycan Türkçesi konuşuyorlar. Zaten dediğim gibi Azerbaycan vatandaşı diyor ki şu konuşan beyefendiye mesela diyor ki sen nereden gel? Askeran rayonu diyor. Askeran bölgesi diyor. Peki ne zamandan beri orada? Doğma büyüme oralıyım ben diyor. E zaten doğma e peki neye, neye gidiyorsun diye sorduğunda o soru çok kritik.
Bilmirem diyor.
Ha mı gidir ben de giderim. Yani herkes gittiği için gidiyorum ben de diyor. Yani aslında bunlara şöyle bir propaganda yapılmış. Türkler sizi kesecek, Türkler sizi öldürecek, kaçın gidin. Kimsenin git dediği de yok bunlara. Yani git diyen yok onlara. Bak çok ilginç.
Evet.
Ama sekiz yüz bin, bir milyon Azerbaycanlıya git dediler. Sadece demediler.
Katlet.
Silahla, bombayla üstlerine gittiler. Şimdi bunlara Azerbaycan devleti açıklama yapıyor. Kalın, vatandaşlık vereceğiz, isteyen kalabilir diyor. Zaten yani epeyce bir başvuru olmuş şeye, İçişleri Bakanlığı'na açıklama yaptılar. Rekor düzeyde başvuru olmuş. Tahminen bir yani on yirmi bin belki otuz bin civarında Karabağ Ermenisi kalacak. Vatandaşlık kartlarını alacaklar. Azerbaycan yurttaşı olacaklar. Ve
Muhabir de diyor zaten sefalete niye gidiyorsun? Niye burada kalmıyorsun diyor.
ha zaten garibanlar, bir de şöyle bir durum da var arkadaş. Onu da söyleyelim yani, bu insanların durumu şu. Hiçbiri, şimdi orada bu, bu videonun bir de baş kısmı vardı. Çok uzun diye onu belki şey yapmadık da orada en başta konuşan kişi de diyor ki ya burada çok büyük hatalar yapıldı diyor yani. Biz diyor bunlara mecbur kaldık diyor. Yani bu junta rejimi var burada diyor. Bunlar buraya çöktüler diyor. Yani bu insanlar belki tabii tabii.
Hain ilan edilecekler öbür türlü falan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.